Mustafa.
Mustafa. Buradayım kardeşim, yanındayım.
Aziz Bey, sağ salim döndün.
Döndüm kardeşim, döndüm. Yanındayım.
Seni böyle sağ salim gördüm ya. Artık huzurla can verebilirim.
Olmaz Mustafa, böyle konuşma. Yanındayım kardeşim.
Aziz Bey, babanız şerefiyle öldü deyin. Çocuklarım sana emanet Aziz Bey.
Mustafa. Mustafa. Mustafa.
Aziz Payidar kontrol etmeniz konusunda size güvenmekle boyunuzu aşan bir görev vermiş oldum. Kızınız Maksude gözünüzün önünde kaçıyor, siz görmüyorsunuz bile. Kaldı ki Aziz Payidar'ı dizginleyeceksin.
Monsieur, rica ederim.
No, no, no. Sizi suçlamıyorum. Biz liderle böyle vazife verdiğimiz insanlar kapasitesine göre değerlendirmemiz gerek fakat suç tamamen benim.
Siz de lider olarak çok başarılı işlere imza atmış değilsiniz. Halkın üstündeki kontrolünüzü kaybediyorsunuz.
Ben yıllardır bu topraklarda çalışıyorum. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Hayır Monsieur, siz Türkleri yeterince tanımıyorsunuz.
Onlara itip kakarak hiçbir şey yaptıramazsınız. Bu ambargo meselesi sizin de sonunuz olabilir. Sonra tıpkı Yunanlılar gibi arkanıza bakmadan bu şehri terk etmek zorunda kalabilirsiniz. Benim evlatlarım bir hata yaptıysa bu benim aile meselemdir. Yoksa benim kızımın kimle kaçtığı Fransızları alakadar etmez.
Ortada silahlar.
Silahlarla kızımın kaçması arasında bir bağ olduğunu henüz bilmiyoruz Monsieur. Bu silah meselesi Fransa'da duyulduğu zaman başarısızlığınızı benim üstüme yıkmak sizi kurtarmayacaktır. Evet, ben Aziz'e söz geçirememiş olabilirim ama siz de şehrin yöneticisi olarak söz geçiremediniz.
Ben nasıl söyleyeceğim çocuklar?
Maksude!
Mustafa öldü.
Sınırda ne işiniz vardı?
Mustafa ve Maksude'yi yolcu ediyordum.
Yani kaçıyordunuz demek.
Nasıl isterseniz öyle deyin. Artık fark etmez.
Maksude'yle silahlar kaçırmak için sınıra gittiniz.
Bir ispatınız var mı? Silahları mı yakalamışlar?
Bir şekilde kaçırmayı becerdiniz demek.
Silah falan yoktu.
Madem silah yoktu amcanızın silahları Bavin'de bulamaması...
Bunu amcama sorarsınız. Silahlar yerinde değilse sorumlusu amcamdır. Şimdi izin verin de acımızı yaşayalım.
Siz aklınızı mı kaçırdınız? Maksude'ye Mustafa ile kaçması için yardım mı ettiniz el birliğiyle?
Galip, gencecik bir insan öldü. Sonra sorarsın hesabını. Galip!
Maksude! Maksude! Gördün mü bak? Nereye gidecektin? Nereye kadar gidecektin bu adamla? Nasıl kaçabilirsin ya? Beş sabiyi babasız bıraktın. Adam canından oldu. Sen itibarından oldun.
Maksut.
Öldü baba.
Maksude.
Öldü baba. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım baba? Ben nasıl yaşayacağım? Nasıl yaşayacağım ben? <laughs>
Maksude. Kuzum.
Ben nasıl, ne yapacağım?
Maksude hadi gel evimize gidelim. Hadi kuzum. Maksudem yapma ne olur. Abla. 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 Maksude.